Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş. Erdoğan para veriyor. Çok güzel hayat, çok güzel. Ben içiyorum nargile, sen çalışıyorsun.
Her yer VIP araba. Gördüğünüz gibi bütün sunumlar bile Arapça. Her şey Arapça. Aklınıza gelebilecek her şey Arapça. Bakın şuraya bakın.
Tamam. Dijital telefona.
Evet, Arap çocukları eğleniyor. Türk çocuklara bakıyor.
Burası Mudanya, Bursa. Bir tane Türk göremezsiniz. Tek Türk biziz şu an sahildeki. Sabahtan beri Mudanya'dayız ve sabahtan beri Suriyeliler bizi gözleriyle taciz ediyor. Görüyorsunuz, yerler çok pis. Mudanya insanı normalde temizdir ama buraları biz kirletmiyoruz böyle. Şurada çöp kutusu var. Buradaki pisliği görüyorsunuz. Erkekler iç çamaşırlarıyla denize giriyorlar. Gözleriyle taciz ediyorlar bizi. Burada Türk bulamazsınız başkanım.
Valla ben Suriye ama az Türkçe konuşuyor.
Nasıl Türkiye nasıl?
Çok şükür abi.
Dönmeyi düşünüyor musun Suriye?
Yok.
Neden?
Vallahi bilmiyorum ki, bunlar siyaset var abi.
Vatandaşlık aldın mı?
Aha. Yani ben burada 7 sene, orada Türkiye geldi.
Ne zaman aldın vatandaşlığı?
Yani sonra bir sene inşallah.
Bir sene oldu vatandaşlık alalı.
Aynen.
Peki Esad geri çağırıyor, gelin diyor. Niye gitmiyorsunuz?
Yok, orada yasak var. Orada Rusya var, her şey yabancı orada var.
Festivaller düzenliyor.
Bunlar yalan konuşuyor.
Türk kimliğin var değil mi artık?
Var. Ben vatan Türkiye abi.
Vatan Türkiye bundan sonra.
Aynen.
Peki burada bir savaş çıksa başka yere gider misin? Savaşır mısın?
Gider, tabii gider. Yani aynen.
Başka yere giderim diyor. 2023'te kime oyunu vereceksin?
Erdoğan.
Erdoğan'a verirsin.
Aynen. Yani Erdoğan Erdoğan iyi insan.
Vermeyeyim ki vatandaşlık verdi.